Merhaba, şimdi size Supsis üzerinden Facebook ve Messenger entegrasyonu nasıl yapılır adım adım göstereceğim. İlk olarak Supsis sol menüsünde bulunan entegrasyonlar kısmına giriş yapıyoruz. Burada yer alan entegrasyon seçeneklerinden Messenger entegrasyonu seçeneğine tıklayalım. Açılan pencerede sol üst köşede bulunan Kanal Ekle butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda kullanıcı sözleşmesini kabul ediyoruz ve ardından sağ alt köşede yer alan Bağlan butonuna tıklıyoruz. Bu aşamada eğer daha önce Facebook hesabınıza giriş yapmadıysanız Facebook hesabınıza giriş yapmanız gerekecek. Meta, Instagram, Facebook Messenger ve WhatsApp kanallarını tek bir yerden kontrol ettiğinden bu platformlar arasında entegrasyonu sağlamak için tüm süreçlerin bağlantılı olması gerekiyor. Eğer daha önce Facebook hesabınıza giriş yaptıysanız hangi hesapla devam etmek istediğinizi seçmeniz istenecek. Bağlamak istediğiniz hesabı seçtikten sonra ben bu hesap ile devam edeceğim ve bir sonraki adıma geçiyoruz. Şimdi Supsis'in erişmesini istediğin sayfalar bölümüne geldik. Burada Instagram hesabımıza bağlı olan Facebook sayfasını seçmemiz gerekiyor. Eğer hangi sayfaya bağlı olduğunuzdan emin değilseniz, mevcut ve gelecekteki tüm sayfalar öğelerine onay ver seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu, tüm sayfalarınıza erişim izni verir ve gelecekte başka bir sayfa eklediğinizde otomatik olarak bağlantı kurmanızı sağlar. Bir sonraki adımda Supsis'in erişmesini istediğin işletmeler bölümüyle karşılaşacaksınız. Burada sayfanızın bağlı olduğu işletme portföyünü seçmeniz gerekiyor. Hangi işletmeye bağlı olduğunuzdan emin değilseniz, yine mevcut ve gelecekteki tüm işletmeler öğelerine onay ver seçeneğini seçebilirsiniz. Bu seçenek tüm işletme hesaplarınıza erişim sağlar ve ileride bir sorun yaşamanızı önler. Devam ettiğinizde artık Instagram hesaplarınızı göreceksiniz. Buradan bağlamak istediğiniz Instagram hesabını seçin. Eğer Instagram hesabınızı burada göremiyorsanız, mevcut ve gelecekteki tüm Instagram hesapları öğelerine onay ver seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu, tüm hesaplarınıza erişim sağlar ve bağlantı sorunlarını önler. Hesabınızı seçtikten sonra Devam butonuna tıklayın. Son adımda erişimi gözden geçirip Kaydet diyoruz. Karşımıza bir onay ekranı çıkacak. Burada "Anladım" diyerek devam ediyoruz. Bu işlem tamamlandığında ekran sizi otomatik olarak Supsis'e yönlendirecek. Karşınıza çıkan hesap listesinden Supsis'e entegre etmek istediğiniz hesabı seçin ve entegrasyonunuzu tamamlayın. Ve işte bu kadar. Artık Facebook ve Messenger hesabınız Supsis ile entegre. Tüm müşteri mesajlarınızı ve yorumlarınızı tek bir panelden kolayca yönetebilirsiniz.